Dostlar merhabalar. Her Hafta Bir Yere kanalından selamlar. Bu hafta Seydikemer Yakaköy'de bulunan Hitit yazıtlarında Tlava, Dalava, şimdiki ismiyle de Tlos olarak bilinen, zamanında gaspa, hırsızlığa, yağmaya uğramış antik kenti gezdiriyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Tlos antik kenti milattan önce beşinci yüzyıla kadar tarihlenebilen bir kent. Bir Batı Likya kenti. Daha önce gezmiş olduğumuz Likya kentlerini hatırlayalım. Kadianda, Telmessos yani Fethiye'nin kendisi ve Dalaman'da bulunan Kalinda birer Batı Likya kentiydi. Ancak Kaunos bir Batı Likya kenti değil, bir Karya kenti. Şimdi birazcık yukarı çıktım. Size etrafı göstereyim. Tiyatro kısmı. Şurası Agora. Görmüş olduğunuz alan. Kocaman. Sondaki kısım bir hamam. Burası jimnazyum, yani stadyum da diyebiliriz. Spor aktivitelerinin yapıldığı yer. Hemen şurada göremediğimiz yerin altında da stadyumun tribünleri mevcut. Onları da sizlere göstereceğim.
Kaya mezarları örnekleri. Şöyle bir tanesinin içine girelim. Diğerleriyle aynı. Bak şurası kapatılmış. Yukarı doğru sanki bir çıkış varmış. Kapatılmış. Şurada gördüğünüz gibi niş delikleri var. Buraya belirli, e, işte hediyeler konuluyordu zamanında. Hemen sol tarafa bakalım. Devam eden yine yerlerde. Tabi buralar uçurum. Kaya mezarları mevcut. Bakın bunlar da var olan kaya mezarları. Burayı kırmışlar. Diğer tarafa geçebilmek için. Bakın şurada görmüş olduğunuz şeylerde birer kline, yani ölünün cesedin yatırıldığı yerler. Tlos nasıl bir kentti diye düşünecek olursak şöyle bir yapısı var. Bakın Agora, yani şuradaki alışveriş merkezinin olduğu yer merkeze alınmış. Hemen arkasında tiyatrosu var, hamamı var, işte cimnazyumu var ve şu an benim bulunduğum yerde nekropol kısmı var. Ee, yani alışveriş merkezi şehrin kalbinin attığı yer olarak belirlenmiş ve şehir bunun etrafına kurulmuş. Videonun açılışında bu kentin gaspa uğradığını, işte hırsızlık faaliyetlerinin gerçekleştirildiğini söylemiştim. Bunu biraz açacak olursak bin sekiz yüz kırk üç yılında Charles Fellows isimli bir arkeolog, hatırlayın Kalinda antik kentini de yine o tekrar keşfetmişti. Buraya geliyor. Burada ne var ne yoksa, hani yükte hafif, pahada ağır, işte tarihi değeri olan ne var ne yoksa buralardan söküp götürüyor. Sökemediği, e, alıp götüremediği parçalarını da kalıplarını alıp bunları İngiltere'ye Antalya limanından götürüyor. Tam yetmiş iki parça, e, yetmiş iki sandık antik eser tamamen İngiltere'ye götürmüş oluyor. Yine bir sütun, yine toprak altında, yine yazılanlar çok net ve yine bunun neden burada olduğunu bilmiyoruz. Üzerinde ne yazdığını bilmiyoruz. Böyle bir kent. Burası aynı zamanda bin dokuz yüz doksan iki yılında veya doksanlı yıllarda ee, ne derler, keşif kazıları yapmışlar. Nerede ne var diye. Fakat tam olarak e, kazıların başlaması iki bin beş yılını buluyor. iki bin beş yılına itibaren ufak ufak kazılar yapıyorlar burada. Yani bu da şunu gösteriyor ki çok az kazılmış bir kent burası. Çok az gün yüzüne çıkarılmış eserler var burada. Peki ben şu an nereye doğru gidiyorum? Ee, şu an Tlos'un e, üzerinde bulunduğu Hakim Tepe'deyim. Böyle bir yere kurulmuş Tlos.
Bunun en üstüne kadar çıktım. Şimdi Eşen Ovası'na, yani Xantos'a doğru bir göz atacağız bakalım. Allah. Bakın bu gördüğünüz alan hepsi Eşen Ovası, yani Xantos. Bu alana hakim tepenin üzerinde de şu an gezmekte bulunduğum Tlos Antik Kenti var. Fakat şimdi şöyle arkamdaki yapıya bakın. Burası. Ve şu karşılara bakın. Yığma duvarlar. Bunlar çok yeni. Yani antik kente ait değil. Bu da şunun kanıtı. bin sekiz yüz ellili yıllarda, altmışlı yıllarda, yani bin dokuz yüzlere kadar olan yıllarda burada e, Ali Ağa isimli bir Osmanlı derebeyi yaşamış. Yani gelmiş bu tepenin başına kendine bir konak yapmış. Burada yaşamış adam. Bunlar da onun kanıtı. Artık burası depo muydu yoksa farklı bir şey miydi bilmiyorum. Şöyle size gösterebilirim. Şurada Türk bayrağının dalgalandığı yerde konağının bulunduğu yer. Bakın şurada konağının parçaları. Şurası da büyük ihtimalle e, malzemelerin depolandığı yer olabilir diye düşünüyorum. Ve artık çalışanların kaldığı yer de olabilir. Böyle bir mekan. Hani şurada şömine gibi bir şey var. Isınmak için. Belki de artık yemekler burada mı yapılıyordu? Malzemeler burada mı depolanıyordu? Onu bilmiyoruz. Hoppa. Şimdi yukarı doğru çıkayım. Kenti yukarıdan gezmeye başlayalım. Kentin tepe kısmında bakın dolaşırken bir kaya mezarına denk geldim. Hemen şöyle yanına doğru gidiyorum. Bakın burası aslında bir kaya mezarıymış. Belli. Fakat yıkılmış, deforme olmuş. Şuradan da yukarı çıkılabilir. Ben şimdi şuradan patika yolu takip ederek zirveye varacağım. Sonra size şehri anlatmaya devam edeceğim. Şimdi tepeye çıktım. Tepenin yukarısında, konağın ilerisinde şanlı Türk bayrağımızın dalgalandığı yere doğru adımlıyorum. Evet, sizler de bana eşlik edin. Sanırım burasını bir gözlem kulesi olarak o zamanlar kullanmışlar. Çünkü en zirvede bir yer. Evet. Hoppa. Yukarı kadar çıktım.
Evet. Bayrağımız burada şanıyla dalgalanmakta. Aşağı doğru dönüyorum. Bakın şurası cimnazyumun havuzu. Hani derin değil ama bir havuz. Belki görüntü amaçlı yapılmış. Hemen şu altında göstereceğim size orayı. Orası meclis binası. Karşısı agora ve tiyatrosu var. Bu kısımda bu şekilde. Yine şu karşısı buradan daha da net görünmekte. Tamamen Eşen Ovası burası. Çok hakim bir tepedeyiz. Yani burada kuş uçsa görürsünüz. Tabii ki bu Ali Ağa'nın konağı yapılırken herhangi bir yerden malzeme getirilmemiş. Etrafta bulunan antik e, eserler kırılarak, taşlar, kayalar kırılarak yukarıya bir konak yapılmış. Durum bundan ibaret. Bakın yine burada sütunumuz, yukarıda kayalar, her yerden yani buradaki eserler kırılarak yapılmış istimlak duvarları, duvarlar hepsi bunlardan oluşuyor. Ee, aklıma gelen farklı bir soru daha var. O da işte Osmanlı zamanında, Selçuklu zamanında acaba bu antik kentler nasıl kullanıldı? Ya da buralarda ne yapıldı? Herhangi bir şey yapıldı mı? Yoksa o şekilde mi kaldı? Altın mı kaldı? Bunu da merak ediyorum. Bunu biraz araştırdım ama herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Bilgisi olanlar olursa hani Osmanlı, Selçuklu bu antik kentleri nasıl kullandı? Yorumlara yazarsa da sevinirim. Hadi bakalım şimdi aşağı doğru iniyorum. Bu kenti gezerken bakın burada gördüğünüz gibi kaya mezarlarını çokça görürsünüz. Hemen aşağıda bakın Yakaköy'ün yolu var. O yoldan geçerken dahi buradaki kaya mezarları görmeniz mümkün. Sadece bu tarz kaya mezarlar da yok burada. Bakın şöyle yine likya tipi olan semerdan şekilde mezarlar da mevcut. Şimdi bu mezarları biraz sizlere göstereyim ve bu insanlar neden kendini toprağa değil de kayaya gömüyorlardı veya kayaya bu şekilde kendilerine mezar yapıyorlardı. Biraz da ondan bahsedeyim sizlere.
Bakın burası da bir kaya mezarı. Hatırlayın, Telmessos antik kentini gezerken şöyle içine girelim. Bakın bunların şunlar. Bunların hepsinin ismi kline. Kline. Hani bu polikliniklerdeki klinik de buradan geliyor olabilir. Ee, çünkü hastaların yatırıldığı yer. Burada da ölülerin yatırıldığı yer. Bunların ismi kline. Bakın şöyle. iki bin yıl önce siz eğer zengin olsaydınız ya da devlet kademelerinde iyi bir yerde olsaydınız böyle bir mezarınız olabilirdi. Ve siz de buraya cesedinizi gömerlerdi. Daha doğrusu koyarlardı. Şimdi bu mezarın dışında farklı bir şey daha gördüm. Ne gördüm? Şunu biraz geriden göstereyim. Bakın şurası bu şekilde. Şurada bir şey var. Bakın burada da bir ayak koymalık yer sanki. Yukarı doğru dönüyorum. Şu yukarı kısımları ve mezarlarının tipleri e, evlerinin tipleri gibi. Yani evleri nasılsa mezarlarını da o şekilde yapıyorlar. Eğer burada işte o sütun vesaire yapamadıysa belki de ahşaptan buralara e, yerler yapmışlardı. Burada ahşap sütunlar vardı diye düşünüyorum. Diğerlerine bakalım. <laughs> Şuna bakın. Arada herhangi bir <laughs> taş yok, sütun yok. Boşluk. Ama sütun ayakta. <laughs> Şöyle göstereyim. Bakın. Sütun ayakta. Çünkü oyularak yapılmış. Hani bir destek değil. Yukarıdaki kayalar bunu tutmakta. Neden bu şekilde yapıyorlar mezarlarını? Hani bazıları daha lüks, daha değişik nasıl oluyor? Ee, bu şekilde eğer dışında sütunları varsa, işte anteleri varsa bu biraz daha tapınak biçimli oluyor. Tapınağa benzetiyorlar. Aynı zamanda bakın burası biraz daha korunaklı. Her ne kadar yukarıdan su almış olsa da bu kapıları, buraları kök boyalarıyla boyuyorlardı. Buralar korunmuş olduğu için sanki belli gibi. Bakın buralar boyalıydı yani. Öyle sadece taş oyup bırakmıyorlardı. Belli oluyor. Bakın buralar hep boyanmış. İçeri bakıyoruz. Bu mezar kaç kişilik? üç. bir, iki, üç. Genelde üç kişi. Hani daha fazlasını gördüm mü diye soracak olursanız bu tarz mezarlarda görmedim. Genelde üç kişilik mezarlar oluyor. Gezmeye devam edeceğim ancak küçük bir çay molası. Şu an bir kaya mezarının içerisindeyim. Bakın kline. Burası da bir kline. Hemen aşağı doğru bakın. Aşağıdaki kaya mezarına geçmek için de burayı kırmışlar. Büyük ihtimalle. Yine bir kline. Ve yan tarafa geçmek için de bura kırılmış. Yan tarafa dışarıdan geçilemez mi? Şuradan geçilebilir aslında. Hatta geçelim.
Evet. Hoppa. Bakın. Bunlar da hepsi birer kline. Şurası ilginç. Bakın şuradaki kırmızı kayayı takip ettiğinizde burası sanki bir su olduğu gibi çalışmış. Buradan aşağıya suyu tahliye etmiş diyebilirim. Şuraya bakalım. Bakın bunlar da her biri birer kline. Hani hep söylenir diye eskiden insanların boyu daha uzunmuş, daha büyükmüş, daha iriymiş şeklinde. Değil, iki bin yıl önce de insanların boyu aynıymış. Bakın hatta tabi ölünün boyuna göre yapılmış bunlar da yine çok abartılı bir e, boyut farkı yok. Şimdi aşağı doğru iniyorum. E, Agora'yı gezelim, bir cimnazyuma bakalım. Bir kaya mezarının içinde de şöyle bir şeyle karşılaştım. Bakın burada bir sürü küp parçası, testi parçası gibi şeyler. Artık buraya koruma amaçlı olarak yığılmış, bırakılmış. Yüzlerce var diyebilirim içerisinde. Şöyle bırakılmış. Hani söylediğim gibi burası iki bin beşten bu yana ara sıra kazılan bir yer. Çok da bir e, geçmişi yok kazı olarak. Etrafta her yerde kaya mezarı görmeniz mümkün. Çok fazla var. Bakın tipleri de değişik. Hani burayı daha sonraki uygarlıklar da kullanmış. Romalılar da gelmiş kullanmış. Bakın bunlar e, antik kentlere ait bir mezar yapısı değil. Bakın çünkü bunlar e, örülerek yapılmış. Birbirini bölmüşler. Şuradan bakalım. Kayar kapısı burada. Bunu hatırlayın. Bakın bunlar sonradan yapılmış. üç tane mezar burada. Ama bunlar sonradan yapılmış. Eski değiller. Onu da söyleyeyim. Mezar eski, içerisi eski değil. Onu da şimdi belirteyim.